Ne götürüyorsun? Galeta. Minik Hanım'ın evine geldik. Gidiyoruz mu Tayland'a?
Gidiyoruz.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Galetaların geldi. Al. Ceren'e yol göstereceğiz. Diyeceğiz ki bak buradan gitme diyeceğiz Tayland'da. Sonra Ceren de diyecek ki tamam ben buradan gitmeyeceğim. Sonra biz onun peşine gideceğiz Tayland'da bence. Öyle bir başlangıç. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Şöyle video çekelim. Bir de şöyle çekelim, çekelim, çekelim. Tuzla balıkçısındayız.
Evet.
Tayland yolcuları.
Tayland yolcuları.
Tayland'ın gidişindeki ilk gecedeyiz. Şu anda İstanbul'da Tuzla'da oteldeyiz. Uygulama otelindeyiz. Minik hatun burada. Otel güzel bir yer, temiz. 2900 lira harcadık buraya. Başlıyoruz Tayland gezimize. Bak oradan hemen. Bu neye laf yetiştireceksin ya? Bir dur git telefonla konuş. Şu anda gidiyoruz. İlk ekip burada. Tuzla'dayız. Semra Kibar uygulama otelindeyiz. Güzel bir oteldi. Burada kaldık. Bugün Tayland'a yolculuğumuz başlıyor. İçeride annemler ve grubu. Buradan Umman'a Maskat'a uçacağız. Maskat'tan Bangkok'a geçeceğiz. Tayland'a 10 saatlik bir uçuş sonrasında ulaşmış olacağız. Pattaya'ya gideceğiz. 2 gece sanırım orada kalacağız. 4 gece de Phuket'te geçireceğiz. Bunların hepsini çekmeye çalışacağım. Bu video başlangıcı oluyor. Çekmek istediğim şeyler genel olarak kültürü olacak. Yani yapılar vesaire insanlar değil de kültürünü bulmaya çalışacağım. Bakalım turlarına kadar bulabilirsek onu bulacağız. Salamehir arıyoruz. Salamehir yok şu anda. Şurada bir yerde çıkacak inş. Salamehir. Yine heyecanlandık çünkü acil çıkışı alabildik. Oley be. Salamehir bir numara. <laughs> Minik Hanım okutabiliyor musunuz?
Yanlış tamam.
Cheers gençler. Teyzeler, anneler. Cheers.
Cheers.
Vur.
Güzelmiş aroması.
Yakaladım. Maksatımız bir yerlere gitmek. Pişt. Ne yapıyorsunuz?
Yakalandık. Uçağa binecektik gizlice.
Yakalandınız. <laughs> Nereye gidiyorsunuz? Maksadınız ne? Maksadınız ne?
Maskata gitmek.
Var mı? Var mı? Bir sonraki aktarmada ben bunu götürebilir miyim belli değil. O yüzden şu anda
Haydi. Cheers.
iyi. Çok mu sert geldi? Bunları ben yaptırmıyorum. Herkes kendi iradesiyle içiyor. Bak bunu da burada belirteyim. Bizden başka kimse kalmadı ha. En son pilot bile bindi.
Son biziz.
Sen geliyorsun. Bak orada görüyor musun? Uçağı ayarlıyor. Pilot diyor ki Munise de gelsin diyor.
Dear passengers, in preparation of landing, please return to your seat.
Bu dünyada bedava olması gereken tek şey bence su. Salam boy.
كآبة المنظر وسوء المنقلب في المال والأهل.
Dün 3'te yola çıktık. Bugün saat 10. Bir gündür yoldayız. Bir günün sonunda Tayland'a ulaşabildik. Valiz bekliyoruz. Ya bu arkadaş burada kaldı. Gidemiyor. Patladı. Türk görünce tabii biraz kafası karıştı arkadaşın.
Temel sebeplerinden bir tanesi şu: vize problemi. Şu anda birebirdir şu anda. Ama tabii Türk lirasını burada bol demek. Sonra bir daha anlatırsınız. Başka bir yere götür.
Larımızla yürümek. Saf altından olduğu söylenen Buda heykelinin oraya geldik. Güzeldi. Birazcık fazla turistik ama. Böyle bir girişi var. Buradan ayakkabılarını çıkartıp giriyorsun. Muhtemelen günlük dualarını edip yani böyle küçük dileklerde bulunup geri geliyorlar. Böyle bir girişi var. Burası da ana giriş. Ayakkabılar burada çıkıyor. Yalın ayak yürüyorsun. Burası bir yerleşke gibi. Burası Temple'ı. Burada marketleri, hediyelik eşyalıkları.
Kung demek karides demek. Tom Yam Kung karidesle yapılan, içine böyle burası büyük, çok büyük bir tapınak. Biz nasıl gittik? Wat Traimmit'te bir altın bulalım. Biraz vakit alıyor. Açık konuşmak gerekirse yani grup olarak.
Hadi bakalım. 7-Eleven. Atıştıracağız bir şeyler buradan. Nasıl?
Acılı.
Çok mu acılı? Yandı. Pilav, pilav, pilav. Lapa pilav.
Motor senin mi? Kırmızı.
Oh, çok mu acı? Şunlara, şu acı.
7-Eleven 10. Bundan yiyoruz. Böyle. Ve dünyanın en kötü yeşil çayı. Bak, yeşil çayı yapamamışlar da. Öyle bir dümdüz koymuş geçmişler ya garip. Forum Park Otel diye bir yere geldik. 4 yıldızlı.
Ben bir şekilde ulaşırım. Bu otoparkın içine giriyor.
Mis gibi kokularla karşılaştık. Şimdi Asyatik diye bir yere geldik. Burası modern Asya pazarı gibi. Biraz daha açık AVM gibi. Bir gün batımı izleyeceğiz burada. Gün batımından sonra serbest zamanımız olacak. Böyle bir yer.
Serbest zamanınıza gelip buradan para bozdurabilirsiniz. Eğer bozdurmayanlar varsa.
Şimdi çılgın bir ayak masajına geldik. Samudal. Çok iyi yapacak. Çok iyi. Hadi gidelim. Yakalandın. <laughs> Ayak masajımızı bitirdik. Yarım saatin sonunda var ya, ayaklarım öyle mutlu ki. Üf üf. Burak var ya, aklı gitti aklı.
Ya inanılmaz bir şey ya gerçekten.
Aklı gitti. Çocuğa dedi ki mutlu sonunda varmış. <laughs> Ayağın dedi mutlu sonu nasıl oluyor dedi. Böyle dedi. <laughs> Yine the way.
Forum Park. Forum Park Hotel right? นี่เด็กจันทร์ซอย2เนี่ย I know, I know, I know, I know, I know, I know. Welcome to Thailand.
Welcome. Thank you. Thank you.
Where you from?
Turkey.
Yes, I know Turkey.
Bak diyor ki 1, 2, 3, 4 diyor buraya. Bunu söylüyor bak şu anda.
Can sen şuraya oturursun.
Ben otururum, okey. Aha, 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 yeter yeter. Oley.
Sığdık sığdık.
Bunlar yaşanıyor şu anda. Bak nereye gittiğimizi bilmiyoruz gerçekten. Şu anda kimse bilmiyor. Bence o da nereye gittiğini bilmiyor.
<laughs> Pompa.
Nereye gidiyoruz? Pompa.
Pompa gidiyoruz ha. Abi bir nereye diye bir sor gözünü seveyim.
Yani ben de merak ediyorum. Nereye gidiyoruz?
Foam Park.
Foam Park. Başka hiçbir şey yok. Bak.
Ya biz çok küçük şey yedik.
Yeah.
Fred. Mourinho.
Thank you.
Buralarda tuz üretiyorlar. Böyle çuval içerisinde satıyorlar.
Bugün tren marketteyiz. Tren bir yer. Burada ray var. Oradan tren gelecek şimdi. Bayağı turistik bir yer aslında. Tren markete geldik. Market tren değil, tren geçiyor içinden sadece. Açıyorlar buraları. You need to go back. You need to go back.
Çok korkuyorum ben.
Arkasına takılı gidiyoruz şimdi. Tren gitti. Evet teyze, birazcık gül, gül bakayım, gül bakayım. Tren geçiyor yanından. Bak direkt geçiyor, tren geçiyor bak.
Uçak geçiyor, uçak geçiyor, tren geçiyor.
Öncesinde insanların şöyle bir sistemi varmış. Büyük, çok büyük toprak kapların içerisine yağmur sularını biriktirirlermiş. Bu kaplara pitos derler. Araçta buluşalım.
Kokonat çiftliğine geldik.
Ne yapıyorsun? Gel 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 gel. Aa, sana kıyamam. Turist silkelemeç. Çınar temiz su kanallarıymış. Filtreleme kralımız sağ olsun yapmış.
Bu Hindistan cevizini topladıktan sonra ayırırlar. Hemen sol tarafınıza bakın. O şekilde biriktirirler. Ne için kullanırlar bunu? Yakacak.
Keep going.
Yeni iş buldum. Gel. Gel. Gel gel gel. Hindistan cevizi yağı. Kokostar.
Ye bari.
Yiyeyim mi? Ya yenmez abi.
Amca da kaygılı gözlerle bakıyor sana arkada.
O kokonatın şu suyunu çıkartıyorlar, buradan akıtıyorlar.
Oha, çok güzel lan.
Şunun içinde. Sonra bunu kazanlarda kaynatıyorlar. Kaynatılan sıvı da bu. Şöyle.
Maymun sidiği gibi.
Şöyle. Cheers. Çok tatlı bir tadı var. Kestane tadı gibi. Güzel ama. Eller de kokonatlı. Burada kokonat özütünü kaynatıyorlar. Sonra cips yapıyorlarmış. Cips bu.
Coconut chip, okay, you can try coconut chip. Can. Hindistan cevizini
Kokonat cipsi gerçekten güzel.
Nasıl yapıyorduk? Ya yapıyormuş gibi yap.
Çevire çevire, çevire çevire. Ya. Hadi bakalım. Minik hatun. Oley be. Şşş. Şşş. Karadeniz kadını. <laughs> Çok iyi. Buralar komple tarlaymış. <laughs> Ne yapıyorsun? Hemen fotoğraf çekilmeye duruyor bak. Düşme.
Evet.
İşte bunların bak. Hindistan cevizi.
Ha, o taraftan değil bu taraf.
Arkadaşlar buraların eski çalışanlarıymış.
Yaşlanınca
Hindistan cevizlerini onlar topluyormuş. Yaşlanınca burada bakıyorlar. Ama doğada yaşayamadıklarını söylüyorlar o yüzden.
evet, yani yaşlandıkları için.
Selam.
<laughs> Bak abi, bakışa bak şuna.
Selam. Ya sen çok tatlısın.
Kuşum ya, sen nasıl bakıyorsun?
Hafiften bir boğazı olmuş.
Bak.
Ya kıyamam sana. Burada birisinin evi aslında.
Eski bizim Karadeniz evleri gibi düşün.
Burası yerel bir ev aslında. Burada yemek yapıyorlar, yiyorlar vesaire.
Abiler kaç?
Bak oyuncak bulmuş orada kendine. Fazla turistik aslında baktığın zaman. Ama güzel bir tesis yani. Kokonat güzel bir şey. Soğuk kokonat suyu. <laughs> Açılınca kokonatın böyle bayağı yumuşak bir dokusu var. Bir dokusu var. <laughs> Tatsız genel olarak. Ama güzel. Şu arkadaşlardan kiralayacağız. Karşıdaki yüzen bir market varmış, oraya gideceğiz. Her şey para harcatmak üzerine gibi geliyor bana. Ama işte turistik gezi. Arkalarında kamyon motoru gibi motorlar var. Uzun pervaneler var ucunda. Şöyle. Oğlum çok iyi. Nice boat. <laughs> Hello. Dayı bizi siklemiyor. Çok iyi. Şunlar alt tarafta pervanelere uzanıyor. Şuradakiler. Güzel olay. Oğlum şunlar çok iyi ya. Burada bir şey fazla mı?
O benim ayağım.
Bu fazla.
Ben seni böyle rahatsız etmiyorum.
Ortaya. Ortaya oturuyorum zaten. Buradaki markete gidiyoruz şu anda. Kaptan iyi gidiyor ya. Üf.
Abi.
Hop.
Lan ne yapıyorsun?
Düşüyor. Hop. Ha. Bayağı deviriyordum yalnız az önce ha. Gidersin.
Çok güven veriyor.
What pituk tepe.
Öğle namazına takip.
Benzinci bildiğin benzin aldılar. Şunlar benzin. Çok iyi abi.
Opel.
Derebeylikler mi?
Buralarda sular karışıyor artık. Tır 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 tır. Bize. Pislik hergelelik sular şu şekilde. Belediye çalışmış. Buralara kaldırımlarını yapmış. Üst geçidini bile yapmış be, helal olsun.
Muhittin Böcek'ten daha iyi çalışmışlar.
Kaldırım. Aa güzel, bu kaldırımda bak çok iyi koşu yapılır. Buranın çarşısı, marketi burası. Böyle hediyelik eşyalar. Yine turistik bir mekan aslında. Şurada restoran falan var. Yani hazır buraya gelmişken bir köye katkı yap kardeş diyor yani. Başka bir şey demiyor.
Ya şapkaları sorsak ya.
Kime soracağız?
Şu şapkalar kaç lira diye.
Bak. Mini katimi bunlardan istiyor. Evet. Oo. Abiler çalışmış. Teyze gördüm.
Mustafa Kemal Paşa yaşa. Mustafa Kemal Teşekkür, teşekkür. Come shopping, shopping. Cafe JBO.
Çarşı burası. Böyle etrafta botlarla geliyorlar. Üf. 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 Çok iyi. Abi dondurma yiyor. Öyle ice cream, kokonatlı. Böyle bir yüzen çarşı. Yani yüzmüyor aslında, dere var ortada. Nehir akıyor. Etrafında mahalleler var. Oralarda gezdik, buraya geldik.
Şuna şuna. Bu Antalya'da giyilir. Herkes gördü değil mi? Herkes gördü.